Herkese merhabalar. Ben Özge Talay. Bugün üniversitemiz Yalvaç Meslek Yüksekokulu Aşçılık Bölümü mezunu MasterChef iki bin yirmi şampiyonu Serhat Doğramacı ile beraberiz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum Özge Hanım. İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim ben de. Bize Serhat Doğramacı'yı üç kelime ya da üç cümleyle tanıtır mısınız?
Soruları okur musunuz dediniz. Okumam dedim. Okusa mıydım acaba? Zor başladık. Evet, ben kendimi azimli, inatçı ve çalışkan olarak tanımlayabilirim.
Peki dünyada tadını unutamadığınız bir yemek var mı?
Şimdi şey olacak, milliyetçilik yapıyormuşum gibi olacak ama patlıcan musakka. Benim tadını unutamadığım tek yemek gerçekten o. E, favori yemeğim pirinç pilavıyla çok iyi gidiyor.
Peki anne evinizde favori lezzetiniz nedir?
Mücver. Kabak mücver.
Peki en sevdiğiniz mutfaklar hangileri?
E, Türk mutfağını saymıyorum tabii ki de. Türk mutfağı haricinde Meksika ve İtalyan mutfağı benim çok hoşuma gidiyor. Uzak Doğu'nun da umami lezzetleri gayet keyifli.
Peki sizce mutfakta yüzyılın icadı nedir?
Mutfakta çok güzel bir soru, sorular. Bravo. Mutfakta yüz yılın icadı büyük ihtimalle havalandırmadır. Bu çok fazla ilgi görmüyor ama biz işimiz gereği çok uğraşıyoruz havalandırma sistemleriyle. Yani o çekiş operasyonu gerçekten çok önemli. Ee, insanların farklı lokasyonlarda kurgu yapabilmesini sağlıyor. Bizim mesela şu anda Bodrum'da bir restoranım açılacak. Onun bütün olayı havalandırması. Güçlü bir havalandırma ve temizleme sistemi olmasaydı orayı, o restoranı açamazdım.
Peki romantik bir akşam yemeğinizde eşinizle ne pişirirsiniz?
Romantik bir akşam yemeğinde eşime büyük ihtimalle eee, Fransız mutfağından bir yemek pişirdim. Onlarınki daha nazik, sunumları daha tarz, daha elegant dediğimiz şekilde olduğu için Fransız mutfağından bir yemek seçerdim.
Peki ilk hedefiniz de aşçılık mıydı?
Evet, yani eee, ben aslında mahallede top oynarken bizim turizm okuyan abilerimizle karşılaştım. Eee, onlar sayesinde mesleğe girdim. Yani on yaşında bir çocukken onların staj yapıp para kazandığını gördüm. Muhabbet arasında dedim ki size neden para verdiler dedim yani. Onlar dedi ki biz aşçılık yapıyoruz, staj yapıyoruz, bize para veriyorlar. on yaşındaki mantıkla hem dedim istediğin yemeği yapabiliyorsun aşçı olup hem de para kazanabiliyorsun. Oradan bir yola çıktık. Yoksa ailemde herhangi bir aşçı, şef, boluluk falan <laughs> yok yani. Onu da soruyorlar baya.
Peki sizce herkesin kendine has bir el lezzeti var mıdır?
E, Ben el lezzetine inanmıyorum ama herkesin tabii ki de kendine has bir tecrübesi olduğu için bu da ellerini etkiliyor. Onu da el lezzetine yorabiliriz. Yani vardır.
Peki yarışmada siz başarılarınızla tanıdık. Peki aşçılık yaptığınız zamanlar MasterChef'e katılma yönünde baskılar oluyor muydu size karşı?
Evet, MasterChef gerçekten çok etkili bir yarışma. Ee, bir şefin kendisini göstermesi açısından, hünerlerini sergilemesi açısından benim çevremde de vardı ve şef arkadaşlarımın da ailesi birçok kez e, onlara artık dayatmaya kadar sen de başvur, sen de başvur diye e, istişarelerde bulundular. Ama tabii e, göründüğü kadar kolay değil çünkü kamera sevmiyoruz ya. Biz şef olarak kameraları sevmiyoruz. Bir asosyalliğimiz var o konuda.
Peki MasterChef'te e, yarışmacı olarak günün yemeğini seçme şansınız olsaydı hangi yemeği seçerdiniz?
Ee, MasterChef'in sabit zaten şeflerin verdiği zorlu ürünleri var. İşte croquembouche gibi. Ama e, benim en sevdiğim değerlendirme yemeklerinden birisi Gordon Ramsay'nin Beef Wellington'ı. O gerçekten çok teknik ve çok iyi bir değerlendirme yemeği. Ben büyük ihtimalle Wellington seçerdim.
Pekala, bu meslekte söz sahibi olmak isteyen gençlere neler tavsiye ederdiniz?
Çok çalışmanız lazım ya. Çalışmamız lazım yani hepimizin. Çok garip bir meslek. İnsanlar anlamıyor. Ben anlatıyorum. Diyorum ki atom parçalardım, mübalağa yapıyordum. Sonra bana linç ediyorlar beni. Ama gerçekten eee, kendinizi, benliğinizi, ömrünüzün neredeyse yirmi yılını adamanız gereken bir meslek. Bunu göze almıyorsanız hiç uğraşmayın. Eee, çok daha kolay işler var. Daha fazla para kazanabileceğiniz. Birazcık gönül işi. Yani e, deneyin bir iki sene. Eğer baktığınız gönlünüz yanaşmıyor, hiç zorlamanın anlamı yok. Başka bir iş yapın. Ama gönlünüzü verirseniz başarılı da oluyorsunuz.
Yani, yani ne kadar iyi yaptım deseniz de bir yerde he- hep eksik oluyor.
Tabii ki de ya benim aşçılığı seçmemin ana sebeplerinden birisi e, benim beynim bence biraz farklı çalışıyor. Yani sürekli bir düşünme ve bir şeyi çözmem gerekiyor. Ve çözmem gereken şey bittiği zaman da sinirleniyorum. Ama aşçılıkta milyarlarca bilgi var öğrenebileceğin. Yani bir ömür değil bin tane ömür lazım hepsini öğrenmek için. Ben her gün bilgi içinde yüzüyorum. Hep bir şey araştırırım. Demin de mesela bilgisayarda bir şey araştırıyordum. Yani sürekli bir şeye odaklanmayı seviyorsanız bence çok güzel bir meslek. Çünkü sonu yok.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğim şey dediğim gibi e, gerçekten zor bir meslek icra ediyoruz.
Öğrenmesi de zor. E, sektörel bazda hayatta kalması da zor. Yani İspanya'da farklı bir kültür var mutfakta. Amerika'da farklı, Türkiye'de farklı. Her mutfakta ayrı bir kültür şoku yaşayabiliyorsunuz. Yani karakterinizin de güçlü olması lazım. E, kendinizin de güçlü olmanız lazım. Çünkü insanlar her zaman iyi olmuyor size karşı. O zaman özellikle üzerinizde olan e, aşçılar, şefler olsun. Size kötü de davranabiliyorlar. Atıyorum mobbing varsa en çok mutfakta vardır. Yani mutfağın kötü taraflarını bilerek bence mutfağa atılmaları gerekiyor. Çünkü iyi tarafları, her şeyin iyi tarafı çok güzel zaten.
Çok teşekkür ederiz röportajımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Evet e, sevgili izleyiciler, röportajımıza katıldığı için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.